Çok fazla çıkan bir soru tipi diyebiliriz arkadaşlarım buna. Denemelerde, çıkmış sorularda fazlasıyla görebileceğiniz bir soru tipi. Genelde bu otuzuncu sorudan itibaren başlayan geometrinin son kısımlarına sıkıştırılır. Örneğin kırkıncı soru, otuz dokuzuncu soru bu şekilde olabiliyor. Peki tek tek sayacak mıyız? Yani ben öğrenciyken tek tek sayardım arkadaşlarım. Yani ben öğrenciyken ne demekse hala öğrenciyim de yani matematik hakkında çok pratiğimizin olmadığı vakitler diyelim daha doğru olur. Böyle tek tek saymaya çalışırdım ve çok zamanımı alırdı ama bunun bir kısa yöntemi var arkadaşlarım. Boyut kavramını ele almamız gerekiyor. Mesela burada küp var. Küp dediğimiz şey adı üzerinde hani üç boyuttan oluşmuş. O yüzden biz üç küp şeklinde ifade ediyoruz. Ee, burada bak ne demiş? Bir heykeltıraş her biri birim küp şeklinde olan on dört özdeş taş bloğu şekilde gibi üst üste dizmiştir. Heykeltıraş heykeli yapmadan önce üst üste dizdiği blokların açıkta kalan yüzeylerini boyamıştır. Bu cümle çok önemli. Bunu sonradan vurgulayacağım. Buna göre boyanan yüzey kaç birim karedir? Ha, tamam, bize sorduğu şeyi anladınız. Ne yapıyorum? Bize bakan tarafa bakıyorum. Hemen bir işaretleme. Bize bakan tarafta şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı diye bakın bize bakan tarafın altı santimetre kare olduğunu anladım. Hocam bir de diğer taraf var. Bizim görmediğimiz bir diğer tarafı var. Aynen öyle. O yüzden bundan iki tane olacağı için altı çarpı ikiden on iki buraya buldum. Şimdi bize bakan taraf değil de bir de sağ taraftan bakalım. Yani şuradan karşıdan şuradan bakalım mesela. Şöyle gözlerimizi buradan bakalım. Çok kötü bir çöp adam oldu ama anlamı, anladınız siz ne demek istediğimi. Hemen buraya da yine boyuyorum. Bakın yeşille altı tane nokta, yani altı santimetre kare. Yine aynı şekilde diğer tarafta da olacağı için altı çarpı ikiden on iki. Şimdi ne kaldı arkadaşlarım? Dikkat ettiyseniz sadece üst kısım kaldı. Üst kısımları bulalım o halde. Mesela şurası nedir? Direktmen bir santimetre kare. Çok güzel. Hocam peki şurası nedir? Neden orası? Ya çünkü bize ne diyor burada? Dikkat ettiyseniz blokların açıkta kalan yüzeylerini boyamış. Ha, açıkta kalan yüzey şu kısım oluyor. Orası da dikkat edecek olursanız dört eksi birden üç gelir. Niye hocam? Şurada çünkü devasa bir şekilde bura iki, bura iki, iki kere ikiden hani orasının tamamı ne yapar? dört yapar. Ama şurada birlik bir alan kapatmış aşağıdan. dörtten biri çıkartırsam orası üç santimetre karelik bir alan olacaktır arkadaşlarım. Burası bir. Şu kısım nedir? üçtür. Hemen bir, üç. Aşağı kısımda arkadaşlarım sanırım beş olacak. Burada bir dizi yakaladım. Bakın burası üç, burası üç. üç kere üç dokuz. Hocam dokuzdan neyi çıkartmam gerekiyor? Tabii ki de az önceki o dördü çıkartmam gerekiyor. dörtlük bir alan onun üzerine kapattığı için dokuz eksi dörtten de beş geldi. Aynen öyle. on iki, on iki daha yirmi dört. yirmi dörde sekiz eklediniz.
otuz iki, bir daha eklediniz otuz üç. Hocam peki en aşağıdaki kısım, yani en aşağıdaki kısım dokuz alan barındırıyor. otuz üçe dokuz ekleyip kırk iki de bulabilirdim diyorsun. Ama biz öyle demiyoruz. Neden? Blokların açıkta kalan yüzeylerini boyamış. Açıkta mı kalmış arkadaşlarım? Bir kutunun aşağı tarafı zemine değiyorsa o kısım açıkta mı kalmıştır? Hayır. Açıkta kaldığı şey gözle görülebilenlerdir arkadaşlarım. Gözle görebildiğimiz kısımlar açıkta kalan kısımlardır. Ve buraları boyamış. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlarım. Bu tarz soruları dediğim gibi hani bu boyut kullanarak iki ile çarpmayı unutmayın. Genelde bu şekilde hızlıca yapabiliyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olmadıysanız olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve de destek yorumları atmayı unutmayın arkadaşlarım.